رفاقنا هون، أحبابنا هون، مشان هيك نحن مبسوطين كثير. أهلا وسهلا فيكم جميعا. Değerli arkadaşlar, değerli halkımız, biliyorsunuz bu festival yaklaşık 30 senedir aslında devam eder. Biz bu festivali başlattığımızda küçük bir dernekte aile içinde yaptığımız, evlerde yaptığımız yemekleri dernekte bir araya getirerek ve burada sevgili Ferit kardeşimiz de burada, kendilerinin de buradaki Hristiyan cemaatinin müzik grubu vardı, bizlerin müzik grupları vardı ve biz o küçücük derneklerin içinde evde yapılan sarmalarla, dolmalarla, içli köftelerle, o zaman yapılmış olan etkinlikler, müziklerle biz aslında Evvel Temmuz Festivali'ni başlattık. Evvel Temmuz Festivali'nin tarihçesini tabii ki burada uzun uzadıya anlatacak değilim ama bizler çocukluğumuzda en güzel elbiselerimizi giyer, kaldırımda beklerdik. Evvel Temmuz gibi, Evvel Temmuz bir insan zannederdik ve Noel Baba gibi kaldırımdan geçecek, önümüzden geçecek zannederdik. O günden bugüne gelindi. 5000 yıllık bir tarihi var Evvel Temmuz'un ve bu 5000 yıllık tarihi biz günümüz koşullarında özellikle burada Samandağ Kalkındırma Derneği, Akdeniz Kültür Derneği'nin bir arada verdiği büyük bir mücadeleyle, büyük bir emekle, gece gündüz çalışarak bu festivali büyüterek bugüne kadar getirdiler. Ben kendilerine bu emekleri için ve destek sağlayan belediyelerimiz, destek sağlayan bütün kurum temsilcilerimize, kurumlarımıza çok teşekkür ederim. Çok önemli bir kültürel değeri koruyoruz. Bu bölge için bu çok önemli. Dilimiz, kültürümüz açısından çok önemli. Bu bakımdan kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, konumuz Demokratik Cumhuriyet, Demokratik Anayasa. Tabii başlarken birkaç genel tespitle başlamak isterim. Sizler de takip ediyorsunuz. Samandağ halkı siyaseti yakinen takip eden bir halktır. Türkiye ve dünyadaki gelişmeleri yakinen takip eden bir halktır. Ve bu söyleyeceklerimizi elbette sizler de gayet net farkındasınız ve biliyorsunuz. Dünya 2008'den beri çok derin bir ekonomik krizle karşı karşıya. Bu ekonomik krizler aslında ekonominin krizi deyip sanki genelin kriziymiş gibi aktarılır ama bu sermayenin krizi, bu zengin sınıfın krizi, bu burjuvazinin krizi. Direkt bunun adını iktisatçılar Bu iktisadi krizi sermayenin krizi olarak tanımlarlar. Ve bunun faturasını ne yazık ki tarih boyunca Birinci Dünya Savaşı'na sebep olan derin ekonomik buhran, İkinci Dünya Savaşı'na sebep olan derin ekonomik buhran, bütün bunun faturası işçilere, emekçilere, yani dünyadaki en yoksullara, en geniş kitlelere faturası kesilmiştir bugüne kadar. Ve şimdi içinden geçilen bu ekonomik kriz o kadar büyük bir ekonomik kriz ki, o kadar çoklu bir kriz ki, şimdi 3. Dünya Savaşı tartışmalarının en temel nedeninin burada yattığını çok iyi biliyoruz, bilmeliyiz de. Buradan analiz etmek zorundayız. Ve bugün özellikle Avrupa başta olmak üzere sağcı, ırkçı, erkek egemen, milliyetçi akımların güçlenmesi ve Avrupa seçimlerinde bu son Fransa ve İngiltere seçimini dışında tutarak söylüyorum, Macaristan gibi, Rusya gibi sağcı ve ırkçı akımların yönetimlere gelmesinin en büyük nedeni sermaye kendini korumak istiyor, zengin sınıfı kendini korumak istiyor ve bunun için de otoriter baskıcı rejimlere ihtiyacı var. Bugün Türkiye'de 22 yıldır AKP iktidardaysa tam da nedeni budur. AKP iktidarı Türkiye'de 100 yıllık Türkiye tarihinde neoliberal politikaları küresel ölçekte en iyi uygulayan ülkedir. Boşuna 22 yıl ayakta tek parti olarak kalmadı. Çünkü dev zenginler, büyük sermaye grupları AKP'yi desteklediği için AKP ayakta kalabildi. Çünkü o da onların bu düzenini korudu. Yani burada Türkiye'de bu otoriterleşmenin, bu baskıcılığın, bu antidemokratik uygulamaların en büyük nedeni insanlar aman da aman uyanmasın, işçi sınıfı sesini yükseltmesin, yoksullar gezi eylemlerindeki gibi alanlara, meydanlara çıkmasın, bizim huzurumuz, düzenimiz kaçmasın. Aslında burada korunan halkın huzuru ve düzeni değil, tamamen burjuvazinin, zengin sınıfın ve sermayenin düzeni korunmaktadır. Beşli çetenin düzeni korunmaktadır. Bunu böyle okumak durumundayız ve bugün yine Türkiye'nin 100 yıllık tarihi boyunca en fazla özelleştirmeyi, en fazla özelleştirdiği kurumları yandaş sermayeye peşkeş çeken kim olmuştur? AKP olmuştur. Şeker fabrikası, hatırlarsanız şeker fabrikaları özelleştirilmesin diye insanlar yürüyüşler, eylemler gerçekleştirdi. Tekel işçi direnişi aylarca kar kış demeden Ankara'da devam etti biliyorsunuz. Bunun gibi nice ve şimdi yap, işlet, devret hikayesiyle Yolları bile, ki bugün bir devletin asli görevi yol yapmaktır. Bir ülkenin asli görevi iletişimi sağlamaktır. Yani internetin aslında bedava verilmesidir. Bir ülkenin, bir devletin asli görevi elektriği, suyu vesaireyi merkezi hükümetin kararıyla bedava vermektir. Normalde biz devlete vergi veriyorsak olması gereken budur. Kamucu devlet anlayışı tam da budur. Ama bunu yapmak yerine TEDAŞ'ı da özelleştirdiler. Elektrik, su, her şeyi özelleştirmiş durumdalar. Evet, biz bu çoklu krizlerden değerli arkadaşlar bahsederken birkaç tespitle daha devam edeceğim ve daha sonra elbette çözüm önerilerimiz konusunda da bir ayrı başlık açacağım. Biraz önce bahsettiğim sağcı, ırkçı, erkek egemen, milliyetçi anlayışın özellikle bu düzenin korunması için siyasal anlamda güçlendiği bir evreden geçiyoruz. Bu evre aynı zamanda savaşların ve çatışmaların devam etmesini ve büyümesini sağlıyor. Bugün Yemen'den tutun da Mısır'daki karışıklığa kadar, bugün Libya'daki karışıklık, bugün Suriye'de devam eden karışıklık, İsrail'in Filistin'i işgali, Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi, savaşı, bütün bu savaşlar manzumesine dönüp baktığımızda aslında bir 3. Dünya Savaşı'nın arifesinde olduğumuzu söylersek hiç abartmış olmayız. Kaldı ki televizyonları da açtığınızda en çok tartışılan, en güncel konulardan birinin bu olduğunu zaten görüyoruz, biliyoruz. Evet, bir yanımız savaş ama öte yanımız iç siyasette. Bugün AKP iktidarının yaratmış olduğu çoklu krizleri sayacak olursak sanırım sabaha kadar da konuşsak bitiremeyiz. Ama ben bir iki başlıktan bahsetmek istiyorum. Biraz önce söyledik, işsizlik, yoksulluk. Bugün Türkiye'de artan hayat pahalılığından dolayı, bakın eskiden ailelerimizin çocuğu memur olunca, kamu emekçisi olunca göğsünü gere gere dolaşırdı anneler babalar. Derdi ki oğlum hayatını garantiledi. Ama şimdi beyaz yakalılar dediğimiz kesim de artık açlık ve yoksullukla karşı karşıya. Türkiye'de yaklaşık 50 milyon insan açlık ve yoksulluk sınırında yaşıyor. Bugün AKP bu yaşanan ekonomik krizin faturasını halka ödetiyor dedik ya, IMF'siz IMF programı uyguluyor dedik ya, mesela biliyorsunuz şu an gündemde olan vergi paketi. Bu vergi paketinde çoktan çok, azdan az almayı asla akıllarına getirmiyorlar. Oysa bizler muhalefet olarak, DEM Parti olarak En ısrarla önerdiğimiz şey vergi sisteminin kökten değişmesi, azdan az, çoktan çok vergi alınması. Ama şimdi onlar diyelim ki bu kafede, herhangi bir kafede çalışan bir garsonun bahşişine dahi, motokuryenin aldığı yevmiyeye dahi gözünü dikmiş, vergi reformunu buradan ilerletmek istiyorlar. Düzeltiyorum, buralardan vergi alarak alacak bir vergi paketi hazırlamış durumdalar. Ama halktan da bu konuda çok tepki olduğunu biliyoruz. Emekli 10 bin liraya mahkum edilmiş, emekliye doğru düzgün bir zam yapılmıyor. Bugün biliyorsunuz Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılması gerekirken asgari ücrete zam yapılmayacağını açıklamış oldu bakan ve bu yıl asgari ücrete ara zam yapılmayacak. Dolayısıyla 17.000 TL'ye mahkum olmuş asgari ücretli artan bütün hayat pahalılığına, kiraya, faturalara ki elektriğe %38 zam geldi. Bütün bu zamların karşılığında asgari ücret artmıyor ve işçi 17.000 TL'ye asgari ücretli mahkum edilmiş durumdadır. Yine aynı AKP iktidarı değerli arkadaşlar, kadınların üzerindeki baskıları. Bugün tabii ki kadınlar 5000 yıldır erkek egemen sistem tarafından şiddete maruz kalmış ve eşitsiz bir yaşam dayatılmıştır kadınlara. Fakat biz şunu çok iyi biliriz ki otoriter faşist diktatörlüklerde kadınların üzerindeki baskılar katlanarak artar. İşte biz eğer 24 saat içinde 7 kadın cinayetine tanıklık ediyorsa Türkiye toprakları, bu demektir ki bu iktidar kadın düşmanı ve kadınları korumuyor. Bakın 9. yargı paketi şimdi komisyonda görüşülüyor. Bu hafta meclisin gündemine geldi. 9. yargı paketinde kadınlara dönük şiddetin aslında derinleştirilmesi için önemli adımlar atmak istediler. Ama kadın hareketi direndi ve birçok maddenin 9. yargı paketinden çıkarılmasını sağladı. Şu an sadece kadınlar kendi soyadlarını kullanamazla ilgili ki AYM'nin kararına rağmen bunu 9. yargı paketine eklemiş durumdalar. Alevi toplumuna dönük baskılar, değerli arkadaşlar, bu iktidar döneminde daha da arttı. Aleviler bu topraklarda tarih boyunca katledildi. Bu topraklarda Yavuz Sultan Selim döneminden bugüne kadar Aleviler katlediliyor, katledilmektedir. 21. yüzyıldayız bakın. Hala Adana'da, Mersin'de Alevilerin evlerinin işaretlendiğini, İstanbul'da, İzmir'de evlerinin işaretlendiğine tanıklık ettik. Şimdi ise gerçekten AKP iktidarının atmak istediği çok önemli bir adım. Hatırlayacaksınız, Erdoğan şunu söylemişti. Biz evet siyaseten iktidar olduk ama kültürel ideolojik hegemonyamızı kuramadık demişti. Aynen, kültürel ve ideolojik hegemonyasını kurmadı. Çünkü 100 yıllık Türkiye'nin 100 yıllık tarihinde Onun ideolojik olarak kendi ideolojisinin, kendi bakış açısının topluma hükmetmesine toplum karşı çıktı. Bu toplum demokrasi mücadelesiyle yoğrularak bugüne gelmiş. Belki devasa kazanımlar elde edemedik ama kazanımlarımızı da asla küçümsemiyoruz. 100 yıl boyunca işçilerin, emekçilerin, ezilenlerin, sömürülenlerin, halkların kazanımlarını asla küçümsemiyoruz, önemli buluyoruz ve bu kazanımların neticesinde AKP istediği kültürel ve ideolojik hegemonyayı kuramıyor. Ve değerli arkadaşlar, bugün biliyorsunuz müfredatla zaten öyle bir oynadılar ki şu an Türkiye'deki üniversiteler aşırı geriden geliyor. Bir gün yanlış hatırlamıyorsam 9 Eylül Üniversitesi'nin bir açılışında Erdoğan ya da bir konferansta konuşma yapıyordu ve şunu söyledi. Biz neden eskiden Türkiye'deki üniversiteler dünyada ilk 500'e girerken şimdi orada değiliz? Ey Erdoğan, bu soruyu dön kendine sor. Biz eğer ilk 500'deyken artık değilsek dünya ölçeğinde, bunun nedeni sizlerin izlediği politika. En iyi bilim insanlarını, en iyi akademisyenleri ihraç etmiş olmanız olabilir mi acaba? Seçilmiş rektörü atamadığınız için, sizin yandaşınız AKP'li olan rektörü atadığınız için, seçilmişi atamayıp diğerini atadığınız için olabilir mi acaba? Şimdi integralle uğraşıyorlar matematikte. Matematikteki birçok konuyu çıkarmak istiyorlar çünkü eğitimi bilimden uzaklaştırmak istiyorlar. Bütün bunlar olabilir mi acaba? Herkes Mersin'e biz tersine misali bir eğitim müfredatı programıyla bizi karşı karşıya bıraktılar. Bakın bu çok önemli. Özellikle ben aramızda velilerimiz olduğunu biliyorum. Öğrencileriniz, çocuklarınız okuyor, bunu biliyorum. Ve lütfen buna hep beraber karşı çıkalım. Bugün bu eğitim müfredatı, bu program ırkçı, tekçi, bu program bilimsel olmayan, bu program bizi hacamatçılara, bilimi kenara bırakıp hacamatçılara entegre etmek isteyen bir anlayışın programıdır. Ve biliyorsunuz şu an öğretmenler ayakta, her gün eylem yapıyorlar ve özellikle maarif programı, ÇEDES projeleriyle mevcut olan bilimden uzaklaşmış müfredatı daha da bilimden uzaklaştırmak istiyorlar. Değerli arkadaşlar, tablo kara, çok kara bir tablo çizdiğimin farkındayım ama ne yazık ki realite bu. Peki biz bütün bunlar karşısında sadece tespit edip izleyecek miyiz? Tabii ki hayır. Hem siyasi partiler olarak hem toplumsal dinamikler olarak Bizler bu sürecin hiçbir zaman izleyicisi olmadık ama şimdi Türkiye'deki siyasal nesnel koşullar muhalefetin daha güçlü adım atmasını, muhalefetin daha istikrarlı, daha cesaretli adım atması için gerçekten nesnel koşulların oluştuğunu söylemeliyiz. Bu siyasal tespit çok önemli ve muhalefetin buradan ilerlemesi çok önemli ve anlamlı olacaktır değerli arkadaşlar. Bakın bugün demokratik mücadele dışında bir seçeneğimiz yok. Bugün seçimler tek başına bir çözüm değildir. Elbette Türkiye'de şu an bir erken seçim gündemdedir. Doğrudur, ana muhalefet partisi bu konuda çağrısını yapmıştır. Bizler de DEM Parti olarak bir erken seçime ihtiyaç olduğunu ifade ettik, farkındayız. Ancak şunun altını özellikle çizmek isteriz. Sakın ola toplumdaki direniş hattını, toplumdaki muhalefetin alanlara, meydanlara çıkmasını engelleyecek seçim vaatleriyle insanları evlerinde oturtmaya kalkmayalım. Bakın demokratik zemindeki mücadele güçlenmezse, alanlarda, meydanlarda güçlenmezsek 2018 seçim deneyimlerinden mutlaka sonuçlar çıkarmalıyız. Biz ne yaptık? Muhalefet önemli oranda sadece sandığı bekledi. Muhalefet sadece sandığı beklerse bir çiftçilerin mitingleri, işçilerin, emekçilerin, halkların kendi taleplerini alanlarda, meydanlarda demokratik bir zeminde haykırmadığı sürece inanın yarın sandık konsa yine o beklentiler sönümlendirildiği için seçimlerin sonuçlarını belki de değiştiremeyeceğiz. Dolayısıyla bu konuda açık, bu konuda şeffaf bir tartışma yürütmeye ihtiyaç var. Elbette erken seçim olmalı ama bunun zemini mutlaka en iyi şekilde hazırlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, konuşmamın sonlarına geliyorum. Süreye de bakıyorum buradan. Birkaç dakikanızı daha alacağım. Peki bizler güçlü demokratik bir cumhuriyeti nasıl kurabiliriz? Bakın 100 yıllık cumhuriyet tarihinde antidemokratik çok şey yaşadı bu ülke. Bizler adında her cumhuriyet olan demokratik olduğu anlamına gelmez. Dünyadaki deneyimlerle sabittir bu, teorik analizlerle de sabittir. O nedenle biz Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokratikleştirmek için 100 yıllık geleneksel ezberlerimizi bozmanın tam zamanı. Biz gerçekten demokrasi istemeliyiz ve gerçekten Türkiye'nin asli sorunlarını masaya yatırmalıyız. Türkiye'de yaşanan sorunların etrafında dolanarak, demokrasicilik oynayarak değil, 100 yıldır ödenen bedeller ve şimdi AKP'nin ülkeyi getirdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Bu getirdiği seviyeyi de göz önünde bulundurarak bizim acilen yapmamız gereken Demokratik Cumhuriyet programı etrafında muhalefetin birleşmesidir. Nedir demokratik cumhuriyetten kastımız? Güçlü bir demokrasi, katılımcı bir demokrasi. Bundan kastımız nedir? Bu biraz soyut kalıyor bu söylem. Buradan kastımız güçlendirilmiş yerel yönetimlerdir. Yerel yönetimler daha yetkili, daha güçlü olmalıdır. Bugün merkezi hükümete bu kadar el avuç açmış yerel yönetimler ne yapabilir ki Türkiye'de? Zaten birçok sınırlara çizilmiş yerel yönetimlerin. Bununla da kalınmadığı gibi biliyorsunuz HDP belediyelerine, şimdi de Hakkari'de DEM Partisi'nin kazanmış olduğu belediyeye kayyım atandı. Kayyım atamak demek Türkiye'de erken dönemde kazanılmış olan, anayasal hakkımız olan her yurttaşın, Kürt, Türk, Arap, Laz, Çerkez, Ermeni, Pomak ayırmadan her yurttaşımızın eşit yurttaşlık hakkı temelinde seçme ve seçilme hakkına sahip olduğunu anayasa yazar mı? Yazar. Siz seçilmişin yerine kalkıp siyasi olarak elini bükmediğin bir partiye diz çöktürmek için kayyım atıyorsan, bu seçme ve seçilme hakkını yurttaşın seçme seçilme hakkını elinden almak demektir. Dolayısıyla bizler seçilmişlerle, atanmış vali ve kaymakamlarla değil, seçilmişlerle yönetilmek istiyoruz. Anayasanın kuralları yerine gelmelidir, yazılı metinde geçen yerine gelmelidir ve yerel yönetimler güçlendirilmelidir. Demokratik Cumhuriyet'in yolunun birisi buradan geçer. Bir diğeri arkadaşlar yargı. Biliyorsunuz Türkiye'de kuvvetler ayrılığı yazılı metinde var. Anayasada kuvvetler ayrılığı dediğimiz bir şey var ama kuvvetler ayrımı değil. Hele AKP iktidarı döneminde yargı tamamen sarayın emri altında çalışıyor arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Daha dün sevgili sanatçı Suavi'nin eşi gözaltına alındı. Niye? Bir tweet. Oysa tweet düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında ele alınır ve bir gözaltı ve bir tutuklama olmaz. Bizim neredeyse binlerce arkadaşımız siyasi görüşlerinden dolayı cezaevinde. Kobani Kumpas davasında sevgili Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın içinde olduğu 13 arkadaşımız 400 küsür sene hapis cezası verildi kendilerine. Bugün Gezi direnişinde, gerçekten Gezi direnişi bu toplumun onurudur. Gezi direnişi bizim en önemli belleğimizdir, toplumsal hafızamızdır. Ama Gezi direnişinden Sorumlu tutulduğu iddiasıyla tutuklanan sevgili Osman Kavala'ya müebbet verildi ve hala Gezi tutukluları içeride. Hatay Milletvekilimiz sevgili Can Atalay hala içeride. Oysa bizler vekilimizi seçtiğimizde burada halkın içinde olması için seçtik. Burada bu kürsüde bizim yanımızda konuşma yapabilecek özgürlüğe sahip olmalıdır. Şu an anayasa çiğnenerek bu arkadaşlarımız, bahsini ettiğim bu iki dosyadan yargılananlar, daha bunlar iki tane bilindik örnek. İnanın bilinmedik, toplum tarafından detaylı bilinmeyen çok sayıda örneğimiz var. Kürt sorununun barışçıl demokratik yöntemlerle çözülmesi, barışçıl dış politika, adil bir ekonomik program, kadınların özgürlük ve eşitliğinin sağlanması, kamu yönetiminde liyakat, doğaya saygı, ki doğaya saygıyı çok küçük açmak isterim değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda biz çok ciddi doğal afetlerle, yani katliama ve cinayete dönüşen doğal afetlerle karşı karşıya kaldık. Bunun en acı örneğini burada Samandağ'da, Antakya'da, Defne'de, İskenderun'da, Kırıkhan'da yaşadık. Ve tabii ki 11 ilimiz depremden etkilendi. Ve bugün depremde en önemli gündemlerimizden biri, depremin yaraları 17 ay geçtiği halde sarılmadığı gibi rezerv alan meselesi. Bugün Bakan Kurum hafta sonu buraya gelip yaptığı toplantılarda kamuoyuna da açıklamış, halk istemiyorsa rezerv alan ilan edilmeyecek. Ben bugün HRT'deki programda bir çekim oldu, sanırım yarın akşam yayınlanacak. Bunları çok açık konuştuk sevgili Ali Yolcu'yla ve Bakanı Murat Kurum'u verdiği sözü tutmaya çağırıyoruz. Halk burada rezerv alan istemiyor, halk kaygılı, halk tedirgin, bir an önce sağlıklı konutlara erişmek istiyor. Gençler için özgürlük, bütün bunlar demokratik anayasanın önünü açacak olan şeyler. Bütün bu sorun alanları ki 11 maddeden bahsettim, bu 11 maddenin başlığından yürütülecek demokratik bir mücadele, bir demokratik program etrafında yürütülecek demokratik mücadeleyle biz pekala çok ciddi bir dönüşümü hep beraber sağlayabiliriz. Demokratik dönüşüme çok ihtiyacımız var. Gerçekten ekmek kadar, su kadar ihtiyacımız var arkadaşlar. Artık yeter. Artık bu kadar acı çekmemiz, bu kadar antidemokratik uygulamalarla karşı karşıya kalmamız, 21. yüzyılda hiçbir hakkımızın, hukukumuzun, yurttaş olarak sözümüzün olmadığı bir yerde artık bu ülkeyi bize dar etmiş olan bu anlayışlara karşı Cumhuriyeti demokratikleştirmek dışında bir seçeneğimiz yok. Bahsini ettiğim bu 11 maddelik çerçeve etrafında yürütülecek çalışma demokratik bir anayasanın yapım sürecinin önünü açacaktır.
Demokratik anayasa demek, daha doğrusu anayasa demek en geniş yelpazedeki toplumsal mütabakat metnidir. Bütün farklı kesimlerle, sadece siyasi partilerle değil, toplumun bütün kesimleriyle, yerelden merkeze kadar bütün toplumun katılımcı olduğu bir demokratik anayasa yapım sürecine ihtiyacımız var. Bunu her fırsatta ve her yerde söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, sorularla tabii bunları daha da genişletiriz. Birazdan sorularınızı da alacağız. Ben bu sıcakta da sabrınız için, bizleri dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Mutlaka güzel günler göreceğiz. Mutlaka başaracağız. Mutlaka başaracağız.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Sayın Tülay Hatimoğulları'nın yaptığı konuşma için kendisine teşekkür ediyoruz ve sözü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcım arkadaşımız Burhanettin Bulut'a.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi salonda bir tane ceketli vardı.